Cumhurbaşkanı Erdoğan, Güney Koreli mevkidaşı Yoon'a savunma alanındaki ortaklığı geliştirmeliyiz mesajı verdi. Asya ülkesinin Türkiye'nin SİHA tecrübesinden ve uzmanlığından yararlanacağı belirtildi. Güney Kore basınında SİHA teknolojisini Türkiye'den öğreneceğiz yorumu yapıldı. Türkiye ve Güney Kore askeri alanda yeni ortaklıklar kurmanın sinyalini verdi. Erdoğan, Güney Kore Devlet Başkanı Yoon Suk Yeol'le bir araya gelmişti. Ele alınan konular arasında savunma işbirliği de vardı. Görüşmeden notlara yer veren ve Seul yönetiminden beklentileri aktaran Güney Kore basınından The Korea Times, iki ülkenin insansız hava araçları ve zırhlı araçlar noktasında savunma sanayi ortaklığı kurmanın yollarını aradığını yazdı. Erdoğan ve Yoon'un savunma sanayisinde insansız hava araçları, askeri nakliye uçakları ve diğer silahlara odaklanan ortaklıkları genişletmenin yollarını düşündüğü belirtildi. Haberde Erdoğan, ortaklığın özellikle SİHA, askeri uçak ve zırhlı araçları kapsayacak şekilde genişletilmesi gerektiğini söyledi. Notuna yer verildi. Güney Kore'nin, Türkiye'nin bu alandaki deneyim ve uzmanlığına dayanarak SİHA teknolojisini ve işletme becerisini öğrenmesinin beklendiği ifade edildi. Söz konusu Asya ülkesinin SİHA alanında henüz başlangıç aşamasında olduğu, Türkiye dahil müttefik ülkelerle ortaklık yoluyla operasyonel yeteneklerin artırılmasının hedeflendiğine dikkat çekildi. Öte yandan Türkiye'nin Bayraktar T B ikiyi geliştiren savunma şirketi Baykar'a ev sahipliği yaptığı anımsatıldı. T B ikilerin Ukrayna Silahlı Kuvvetleri tarafından Rusya'ya karşı kullanıldığı ve uluslararası beğeni kazandığı kaydedildi. Başarılarıyla her yerde adından söz ettiren Bayraktar T B iki birçok ülkenin gözdesi olmaya devam ediyor. Baykar, Polonya'ya üçüncü parti Bayraktar T B iki SİHA teslimatını gerçekleştirdi. Polonya, toplamda yirmi dört adet Bayraktar T B iki SİHA teslim alacak. Böylelikle şu ana kadar Polonya'ya teslim edilen Bayraktar T B iki SİHA sayısı on sekize yükseldi. Polonya'ya yönelik dördüncü ve son parti Bayraktar T B iki SİHA teslimatının otuz Nisan iki bin yirmi dört tarihine kadar gerçekleştirilmesi planlanıyor. Bayraktar T B iki SİHA'larla birlikte Polonya, Roketsan üretimi MAM-L ve MAM-C mühimmatlarını da teslim alıyor. Polonya'nın bu sistemlere ek olarak lazer arayıcı başlıklı mühimmatlar, Roketsan üretimi MAM-L ve MAM-C mühimmatları tedarik edeceği de biliniyor. Polonya Savunma Bakanlığı açıklamasına göre Polonya'ya ihraç edilecek olan her bir kit yaklaşık altmış yedi milyon dolara tekabül ediyor.
dört kitin Polonya'ya toplam maliyeti ise yaklaşık olarak iki yüz yetmiş milyon dolar olarak hesaplanıyor. Türk Silahlı Kuvvetleri Jandarma Genel Komutanlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü, Sahil Güvenlik Komutanlığı ve Milli İstihbarat Teşkilatı tarafından aktif olarak kullanılan Bayraktar T B iki SİHA'nın otuz iki ülkeye ihracatı gerçekleştirilmiş durumda. altı yüz bin saatten fazla uçan T B iki, iki bin on dörtten bu yana aktif olarak kullanılmaktadır. Şu anda Türkiye ile beraber ihraç edildiği ülkelerde toplam beş yüz adetten fazla Bayraktar SİHA platformu kullanıma alınmıştır. Bayraktar T B iki bu ölçekte ihraç edilen ilk hava aracı unvanını da taşımaktadır. Bu arada Roketsan tarafından milli imkanlarla geliştirilen MAM-T akıllı mühimmatı muharebe sahasında kanıtlandı. Akıncı TİHA'da kullanılan MAM-T operasyonlarda kullanıldı. Roketsan tarafından Teber seksen bir mühimmatı üzerinden silahlı insansız hava aracı platformlarına özel olarak geliştirilen MAM-T mini akıllı mühimmatın ilk atış testi Nisan iki bin yirmi birde Bayraktar Akıncı TİHA tarafından gerçekleştirilmişti. Türk Silahlı Kuvvetleri ile diğer güvenlik birimlerinin envanterinde bulunan Akıncı TİHA tarafından kullanılan MAM-T'den beklenilen haber geldi. Savunma Sanayisi nokta com'un açık kaynaklardan derlediği bilgilere göre MAM-T sınır ötesine gerçekleştirilen hava harekatlarında kullanılarak Combat Proven olarak bilinen muharebede kanıtlanmış statüsüne ulaştı. Türk SİHA'ları tarafından aktif olarak geliştirilen ve kırkı aşkın ülkeye ihraç edilen MAM-L mühimmatından dört kat daha fazla ağırlığa sahip olan MAM-T, M K seksen bir muadili harp başlığıyla hedef üzerinde çok daha yıkıcı sonuçlara yol açabiliyor. iki yüz otuz milimetre çapındaki MAM-T mühimmatının menzili atıcı platformun hızına ve irtifasına göre değişmekle beraber otuz ila seksen kilometre arasında bulunuyor. Hali hazırda ara safhada G P S, I N S ve terminal aşamadaysa lazer arayıcı başlık kullanılan MAM-T mühimmatı için yeni haberler de yolda. Görüntüleyici kızılötesi arayıcı başlığa sahip MAM-T mühimmatının ilk atış testi başarıyla gerçekleştirildi. I I R arayıcı başlığı sayesinde MAM-T, operatörün hedefi sürekli olarak lazerle işaretlemesine ihtiyaç duymadan angajman gerçekleştirebilecek. Öte yandan çift yönlü bir veri bağına sahip olan MAM-T, Man in the Loop kabiliyeti sayesinde hedef bilgisi güncellemesine daha hassas bir şekilde yanıt verebilecek. Öte yandan MAM-T, hasar kıymetlendirmesi açısından infilak öncesinde yeterli çözünürlükteki bir hedef görüntüsünü de harekat merkezine iletebilecek. MAM-T'deki yenilikler sadece I I R arayıcı başlık entegrasyonuyla da sınırlı değil. MAM-T, I I R mühimmatının yeteneklerinin daha da çeşitlendirilmesi kapsamında iki bin yirmi dört yılı içinde Dual Seeker'la ilk uçuşlu testlerin başlatılması hedefleniyor. Mevcut MAM altyapısıyla hızlı şekilde SİHA entegrasyonu devam eden MAM-L I I R ve MAM-T I I R'ın iki bin yirmi dörtte envantere girmesi hedefleniyor. Roketsan tarafından geliştirilen MAM-T mühimmatının bazı avantajları ise şu şekilde.
MAM-L mühimmatıyla kanatlı güdüm kiti arasında menzil bakımından ara platform rolünü üstlenecek. MAM-L mühimmatının etki bakımından yetersiz kaldığı yerlerde kullanılarak hem hedeflerin tamamen etkisiz hale getirilmesini hem de ekonomik açıdan tasarruf edilmesini sağlayacak. Fiyat performans odaklı uzun menzilli bir mühimmat olduğu için SİHA'ların operasyon konseptlerine pozitif etki gösterecek. Hürkuş, Hürjet ve F on altı gibi hava platformlarında uzun menzilli, düşük maliyetli ve düşük ağırlıklı bir mühimmat seçeneği sunuldu. Bu videoda savunma sanayi alanındaki son gelişmeleri sizlere aktardık. Bu tarz daha fazla video gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Videolarımızı kaçırmamak için de kanalımıza abone olabilirsiniz.
Karada, denizde ve havada kendisinin ve dostlarının ihtiyaçlarını karşılayabilecek seviyeye sahip Türkiye'ye ulaşmaya az kaldı, bunu da ifade etmek istiyorum. Hiç şüpheniz olmasın. Önümüze çıkartılan her engel bir süre sonra aynı teknolojiyi ve ürünü kendimizin geliştirmesiyle anlamsız hale gelecektir. Terörle mücadelede ihtiyaç duyduğumuz insansız hava araçlarını, güdümlü mühimmatları, gözetleme ve işaretleme sistemlerini bizden esirgeyenler bugün ürettiğimiz ürünleri şaşkınlıkla takip ediyor. Biz boşuna mı iki tane sondaj gemisiyle iki tane sismik araştırma gemisini aldık ya? Bunlara boşuna bu paraları vermedik. Şimdi bu gemilerimizde bölgede çalışmalar devam ediyor. Araştırmalar devam ediyor. Bunun yanında bütün fırkateynlerimiz hepsi oralarda. Biz uluslararası deniz hukuku, uluslararası hukuktan doğan haklarımız neyse bu haklarımızı sonuna kadar savunacağız, takipçisi olacağız.